Şelalecim geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bir şey söyleyeceğim. Hafif bir ağzınızda köpüklenme bir şey var mı?
Hayır ya. Yok.
<laughs> Bu kaçıncı defa Şila sizi ısırıyor?
İkinci. Hep beni buluyor.
Hiç. Niye böyle yapıyor sana?
Ne bileyim bilemiyorum ben hayvanları.
Çünkü?
Hayvanları da çok severim.
Hayır. Çünkü sen bana leopara hayır dedikçe o da sana tepki gösteriyor.
Alakası yok.
Vallahi bak buna inan.
Yok hayır. Çok çirkin de ondan.
Şelalecim bugün kazazede sayılırsınız. <laughs> O yüzden bulaşıkları ve sofrayı topluyorum. Siz direkt dinlenmeye çekilin.
Aman iki tane şey tabak yıkar.
Yo, ben yıkarım. Sen diyorsun bir ısırık yıldıramaz.
Yıldıramaz. Allah bir.
Evvel Allah.
Allah bir.
Gece mece kudurursan <laughs>
Allah koruyor.
haberim olsun ha. Beni uyandır ben kuduruyorum diye. Kız leopara dönüşürmüşüm. Annem, anne.